Bu muhteşem deneyim için, deneyim için denmez, ne denir?
Ne deneyimi ki?
Bu klasik müzik deneyimi.
Ben de çıkayım.
Sen de çıkacaksın, dur sırayla. Ne hissediyorsun?
Daha önce de gittim ama keyifli olur diye düşünüyorum.
Ben daha önce gitmedim ama bence güzel olacak.
Bunu vloga mı koyacaksın?
Sıkıntınız yoksa koyarım. Ne hissediyorsun bu deneyimi yaşayacağın için?
Ha. Bilmem yani, hiç gitmedim klasik müzik konserine. İnşallah güzeldir.
Ya çok yok işte. Yani tam Ankara'da yokuş çıkılır sanırım.
Evet.
Değil mi?
Mesela. Dik yani, dik yani.
Anladım. Ama benim dördümüz bir türlü aynı anda çıkamadık. Hadi.
Gel gel.
Evet, nasıldı? Nasıldı?
Ee, bence çok güzeldi. Çok fazla alkış alındı.
Abi direkt vapura mı indi?
Maşallah yani çok hiç böyle beklemiyordum. Alkışlara çok şaşırdım.
Tabii gelen herkes kültürlü.
Ama çok güzeldi bence.
<laughs>
Çok tatlıştı bence.
En çok hangisini beğendin?
Aa, ben bir gideyim.
Yani insanlardan mı? Ha, şeylerden.
Hayır ya, parçalardan.
Ha, ben ha, parçaları değil. Ben şeyi çok şey yaptım. Kırmızı bir şey vardı. Alet vardı. Onun adı neydi acaba? Ben çok ilginç buldum.
Bilmiyorum, programda yazıyordur.
Kırmızı bir alet vardı. O çok ilginçti bence. Onu merak onu araştırmak istiyorum.
Tamam. Nasıldı?
Güzeldi bence.
Gideceksen git, kalacaksan kal, ilerleyelim. Tamam, o zaman yürüyün.
Kalacağım kalacağım.
Oh.
Diyeceğim ki dokuz buçuk vapuruna yetişeceğim.
Tamam.
on bire kalamam.
Bence de abi. Deli misin?
Evet, nasıldı?
Bence çok güzeldi. Şey böyle masallardaymışız gibiydi hani böyle. <laughs> Sanki masal karakteriymişim gibiydi. Ben çok beğendim. Bir daha gidilir.
Zeynep.
Zeynep.
Zeynep değil. Zeynep Yaren ama Zeynep diye isim geldi.
Yaren, Yaren ya. Yani Zeynep.
Yaren. Niye Zeynep dedim bu arada, hiç kullanmıyorsun ama.
Yaren. Bilmiyorum, öyle diyesim geldi herhalde.
Neyse, bugün Zeynep'sin. Evet Yaren'cim.
Tamam, bugün Zeynep'im. Merhaba, ben Zeynep.
Nasıldı?
Gayet güzeldi fakat önümüzde oturan bir aile vardı ve çocuklulardı. Gerçekten bu beni çok zorladı. Çünkü çocuklar sürekli konuşuyordu. Uyuyorlardı aynı zamanda.
Benim önümdekiler gülüyordu ya. Güldüler
Benimkiler yarısında uyudular.
Ben de duydum onları.
Ve
Uyumadıkları vakitlerde konuştular. Bu çok zordu benim için.
ve gayet büyüklerdi benim.
Ama parçalar çok güzeldi. Fakat klasik müzikten çok caz korosu dinlemiş gibisinden oldum. Caz korosu diyorum, yanlış oldu.
Sağ mı sol mu?
Bir de <laughs> bir şey şu taraf.
Gloria Jeans'e sol.
Şu taraf.
Bir şey daha var. Ee, korna biraz arada bir çok metalik sesini duydum.
Sizde de o oldu mu? Çok güçlü.
Ne oldu?
Ya işte o benim hoşuma gidiyor.
Ya hayır, normalde çok güzel.
Ne oldu? Ne olmuş?
Normalde o güçlülüğü çok severim.
Arada metalik ses
He.
Ama onca ahşap arasında o metali çok duydum.
Evet, o biraz yüksekti, evet.
Anladın mı? Mesela özellikle o güçlü yerlerde o kornanın sesini direkt olarak alırken fagotun sesi çok altta kaldı ki aynı şekilde üflüyorlar yani.
Sana dedim mi? Metal, metal, metal.
Bu biraz e, o absürtlük.
Benim o kadar metal şeyim yok.
Umutsuzluk. Ama güzeldi.
Ya.
Parçalar güzeldi.
Açılışı çok güzeldi ya.
Ha dur. En çok hangisini?
Evet, Mozart falan değil.
Ha, en çok ilkini mi beğendin?
Ben açılışını çok beğendim.
Ben ikincinin birinci ve üçüncü bölümünü beğendim.
Gerçekten masalın içinde gibiydi. Ve evet, içi, ikinci de çok güzeldi.
Aa, ben sonunu, sonuncuyu beğendim.
İkinci bölümünü biraz sakin olun. Sonuncu çok güzeldi. Onun lafım yok.
Sonuncu aşırı güzeldi.
Lafım yok.
Ve bana şey hissettiriyor. Zaten bu okul bana onu hissettiriyor hani. Bu işte Türkiye'de değilmişiz hissiyatı. Bir de o salonda ilk girdiğimde de zaten bir şey olmuştum. Büyülenmiştim. Böyle müzik, caz, klasik müzik artık. Klasik müzik dinleyince insan bir şey oldu. Neredeyim falan. Ben öyle hissettim biraz.
Güzeldi ya. Hele açılışı bilmiyorum, böyle gerçekten e, Pamuk Prenses bendim o an hani.
<laughs>
Bence öyle bir şeydi. Güzeldi.
Peki iki bin yirmi dörtten son yetmiş gün ne bekliyorsun, ne istiyorsun?
Ne bekliyorum? Ne bekliyorum?
Para. <laughs>
<laughs> Ya paranın
İyi olur da.
Bir iktisatçı olarak yani söylediği şey.
geleceği yok artık. <laughs>
Para bekliyorum ben.
Ben de o zaman mental sağlık bekliyorum artık.
Mental sağlık. Ben de bekliyorum bunu. <laughs> Yaren?
Psikolojim sorun yok.
Bir düzgün bir İngilizce.
iki bin yirmi dörtten.
iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşin genel başları da ekleyeyim buna.
Hı hı.
iki bin yirmi dörtte de olabilir. Niye olmasın canım? Düzeltiriz abi.
Ocak'ta geçecek misin? <laughs>
Geçiyor oraya. Her neyse.
Evet.
İki, düzgün bir müzikal hayat istiyorum.
Hı hı.
İhtiyacım var buna. Başka? Para da gelse iyi olurdu tabii ki de. Yani kim hayır der paraya.
Ya böyle bir sponsor bulsak.
Bu belki şey, belki bir, biz kim milyonere falan katılırsak.
Burs falan. Abi ben burs
Ben
Ben diler.
diyorum, kim milyoner diyor.
benim burslardan beklentim sıfır ya.
Şöyle T bursu falan çıksa.
Keşke ama o sınavdan sonra biraz umutlarım tükendi ya.
Ben T E V için fazla salakmışım sınavda, onu anladım.
İğrenç bir sınav ya. Sizin iyi geçti galiba, hayırdır?
Ben girmedim şu an.
O girmedi.
Girmedin mi?
Niye?
Ben şeye başvurdum.
Neye?
R, R G M. Ama çıkmaz büyük ihtimalle.
Peki.
Vakıflar Genel Müdürlüğü.
Senin nasıl geçti sınav?
İyidir herhalde.
Konuşmanın ortasında mı olduk şu an?
Bir şey olmaz. Ben bir şey oldu. Sınavı tamamlandı diye tıklamadığım için diğer sınava giremedim. Sonra şey oldu. Bana mail geldi. Dedi ki girememenizi anlıyoruz. <laughs> Telafi sınavı şu gün. Sonra ona girdim.
Ha.
<laughs>
İyi bari, en azından telafi etmişler.
Ha, burası.
Evet.
İyiymiş.
Dur şimdi iki bin yirmi beşten
Ben burayı görmedim ki.
iki bin yirmi beşten beklentilerini soracağım ama içeri giriyoruz. Evet. Tamam mı? iki bin yirmi beşten beklentilerin neler? Evet.
Şey, ben de İngilizce öğrenmeyi bekliyorum.
Hı hı.
Biraz daha sosyal olabilirim inşallah.
İnşallah ben de ben de.
Bu buna pot kırdı ya.
Aynısı.
Sonra
<laughs>
<laughs> sonra bilmiyorum, sağlık istiyorum.
Evet Selen yanaş.
Ya sağlık çok istiyorum.
Sağlık, mutluluk, huzur.
<laughs> Yanaş.
Sağlık istiyorum çünkü yurtta hasta olmak çok zor. Ben şu an hastayım bir de. Gerçekten inşallah full sağlıklı olurum. Hiç hasta olmam. Amin. Ee, sonra bilmiyorum ya, mutluluk falan bunlar bu kadar. Bir öptü geçeyim. <laughs> Bir öpten çok korkuyorum ya. Beş saat sınav mı olur?
beş saatten de uzun değil mi? Bilmiyorum. <laughs> Tamam şaka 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 yaptım.
Korkutmayın ya. Bilmiyorum yani, öyle iyi bir İngilizcem olsun. Biraz aktif
Yaren sen?
Düzgün bir İngilizce yine.
Hı hı.
Ee, bu hepsi geçmek.
Hı hı.
Yine düzgün bir müzik ve müzik hocası. Ya ben de hep aynı şeyler aslında da dön dolaş hep aynıya gelecek yani.
Nasıl iki bin yirmi beşe özel bir hedefin yok mu?
Ya biraz e, yani düz,
Böyle yeni yıl bir de beşli bir yıl falan.
Beşli yıl.
ben de düzgün bir sosyal hayat bekliyorum. Hani o üniversitenin tadına varmak istiyorum biraz.
Evet, İstanbul'u çok keşfetmek istiyorum bir de ben.
Evet.
Evet ben de istiyorum, asla olmuyor.
Ben de ben de ben de.
Yani bunları istiyorum yani. Çünkü bunlar lazım.
İstanbul'un hakkını vermemiz lazım.
Boşuna burada değiliz bence.
İstanbul'un hakkını vermek lazım ama ulaşım falan iki üç saat sürünce çok zor oluyor ya.
Evet ya. Bir de bir bayrama katılmak istiyorum. Dün bayram çok güzeldi.
Ne? yirmi dokuz Ekim ha.
Aynen. Dün yirmi dokuz Ekim'di ve dün kutlamalar aşırı güzeldi.
Allah.
Ben dışarıdaydım. Trafik aşırı çileydi gerçekten. Ee, biz Maltepe'ye gittik şey kuzenimle.
Ulaşım bedava mıydı?
Ulaşım bedavaydı.
Bedavaydı evet.
Çok iyi.
Ama bayramlar gerçekten ayrı bir havası oluyormuş. Onu hissettim yani.
Evet.
Bir gün gidelim. Bayram kutlayalım.
Olabilir.
Olur. Ne zaman var bir daha bayram?
Ee, yirmi dokuz Ekim, e, on dokuz Mayıs falan.
Ekim, Kasım. Kasım'da anladım. Aynen.
Ha, Kasım, on Kasım.
yirmi üç Nisan var bence.
on dokuz Mayıs'ta ben giderim ya.
yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Aa, yirmi üç Nisan.
Yani yirmi üç Nisan çok şey oluyor ya, çocuk oluyor.
Olsun ya.
Aa aşk olsun.
<laughs> Ya o da keyifli de.
Geçen sene çocuktum be.
yirmi üç Nisan eskiden çok keyifliydi benim için de.
Fırlayalım.
Artık eski şey yok. O eski bayramlar yok gibi geliyor. Ama eskiden çok keyif alıyordum yirmi üç Nisan'dan.
Niye? Çünkü eskiden çocuktum ben.
Evet işte o yüzden zaten. <laughs>
on dokuz Mayıs belki.
on dokuz Mayıs hiçbir zaman yirmi üç Nisan kadar şiddetle kutlanmadı bence.
He.
Belki eskiden kutlan, yani babamın döneminde kutlanmış.
Eskiden çok güzel kutlanıyormuş.
Hatta babam açıklıyor, diyor ki hani çok güzel kutlanıyordu bizim dönemimizde falan diyor. Böyle stada herkes doluyordu diyor. Ee, çok keyif alıyordu diyor. Ama şu an öyle değil. Ve şu an on dokuz Mayıs Çok düz geçiyor bence.
Bence İstanbul'da düz geçmez ya.
Umarım. Ama yani on dokuz Mayıs sadece
İstanbul'da düz geçeceğini sanmıyorum.
Genel ülke genelinde ya ben.
yürüyüş, yürüyüş ve konserden ibaret olmamalı.
Bence de.
Ama hep böyle oluyor.
Ne yapılsın?
Kutlamaya hep böyle.
Ama gerçi
Ya biraz daha güzel kutlamalar yapılabilir ya. Şimdi bunun üstüne düşünmek lazım.
Ya yirmi üç Nisan daha iyi bence de. Çok daha güzel ve renkli bence.
Evet.
çocuklar cıvıl cıvıl.
Çocuklar
Evet.
<laughs> Çocuklar çünkü gerçekten öyle.
çünkü. Ya bir de yirmi üç Nisan bunu hatırlıyorsunuz. Hala yapılıyordur muhtemelen de. Dünya çocuklarına armağan olduğu için işte o işte yurt dışından çocuklar
Evet ya, geliyorlar
Evet, o çok
gelir,
falan yani.
güzel.
halk oyunu
Çok çok hoş bir olay.
Zaten o çok güzel
oynarlar.
Evet.
olay.
Çok hoş bir olay, evet.
Festivaller gibi kutlanır yani hani. on dokuz Mayıs biraz daha günden ibaretken yirmi üç Nisan bir böyle şey gibi.
Dünya çapında aynen.
Evet.
Katılıyorum.
Şimdi Senacığım,
Güzel.
Ben.
evet.
Ay ben
Sensin.
Ben mi anlatayım hedefleri?
çok şey aldım.
Evet, iki bin yirmi beşten beklentilerin.
Yani ben ne istiyorum? Ben çok gezmek istiyorum.
Evet
Çok
Ben de istiyorum. Biz niye
ya.
gezmek istiyorum.
gezmiyoruz?
Yani bilmiyorum.
Gezelim hadi.
Gezelim. Hep bir şey yapacağız deniliyor ama yapılmıyor. Öyle oluyor yani.
Evet.
Yapılır ya, yeni oldu.
Nasıl ya? Konsere
İşte iki bin yirmi beşte bunu üstümüzden atacağız.
Deme insanlar.
Ama bak bir şey diyeceğim, yeni oldu.
Evet, üşengeçliğinizi atın.
Diyoruz ya, daha bir ay oldu.
şöyle yaklaşalım ya. Hepimiz çıkalım. Çok...
Daha bir ay oldu geleli ve bir şeyler anca öğrendik bence.
Ben küçük su
Evet.
Ben kendi adıma.
kastına bile gitmedim.
Bir ay geçti be.
Git oraya, çok güzeldi.
Geçti. Bir hafta, bir ay, bir hafta.
Biz gittik gerçekten çok, bak çok büyük bir yer değil ve iki adımlık yol yani.
Bakın Dolmabahçe'ye gidilmesi lazım.
Ben gittim oraya bu arada.
Tamam şimdi.
Ama şey, çok turist vardı ya.
Çok güzel değil mi abi Dolmabahçe? Ama do bak Dolmabahçe o kadar
Çok güzeldi.
Bir daha
Güzeldi.
güzel bir saray ki.
gidelim mi?
Güzeldi.
Gidelim canım.
Olur, ben gitmedim zaten, gideriz. Feyza gitmeye çok istiyor yani. Çok gitmek istiyor.
Ben bak sen küçük su kasta bayıldıysan eğer Dolmabahçe'de tapacaksın yani.
Ben gittim oraya. Oraya da <laughs> küçük su kat. Sen gittin mi?
Nereye?
Küçük su kat.
Evet gittik. Feyza ile beraber gittik.
Biz geçen beraber gittik aynen.
Bence çok normaldi. Yani şey.
Çok normaldi.
Çok da normal değil bu arada.
Her şey gibi değildi. Dolmabahçe gibi değil.
Sena şurada, şurada
Dolmabahçe gibi değil, evet.
Tabii.
çıkmanı istiyorum, tamam mı?
<laughs> Dolmabahçe'nin yani hani bir odası falan belki.
Tamam.
Evet ya, olabilir, olabilir.
Evet. Ya küçük zaten Dolmabahçe'ye göre.
Zaten ona göre küçük bir yer ama bence o küçüklüğe rağmen o kadar şaşalı, o kadar şey ki gidip görmen lazım.
Abi Beylerbeyi'nde bir de.
Bak avizeleri bile bambaşka.
Oradan da hep geçip gidiyoruz. Hiçbir girmedim ben oraya yani.
Ha evet, biz Beylerbeyi'ne gitmek istiyoruz. Bir de bir tiyatroya gitme amacımız var.
Ha ben tiyatroya bilet aldım.
Ha evet, söylemiştin.
otuz Kasım'a ama ta.
Biz bulamadık anasını ya. Aradık
Söylemiştin.
Ama bayağı ucuz
aradık yok yani. Hep
Kasım'a almış.
ya.
ne kadar?
Fiyatı da otuz beş lira falan.
Çok ucuz.
Oha.
Ama şey zor buldum bu arada.
Bir donatla aynı.
Arkalarda falan yer kalmıştı.
Üsküdar.
Ka- e, kağıthane
Millet var ya manyak tiyatroya gidiyor.
Kağıthane. Yine iyi ya, o kadar uzak değil.
Nerede ki?
Ee, karşıda Beşiktaş'la şeyin arasında kalıyor.
karşıda ya bu tarafta oluyor evet. Burada biraz üste doğru.
Ha, şu an Avrupa'da olduğumuzu unutup. <laughs> Dur evet, senin iki bin yirmi beşten beklentilerini almadık hala.
Tam pardon.
Pardon değil, konuşabilirsin ya.
Tamam. Gezmek.
Hı hı.
Ee, başka Başka bilmiyorum ya. Genel.
Saate bakıyor muyuz bu arada?
Ben huzurlu
Yo.
Hayır, bakmıyoruz ve
huzurlu yaşamak istiyorum.
on beşte
bizim
on geçiyor.
çıkarız.
yavaştan çıkmamız lazım.
on beşte ne?
on beşte mi?
on beşte çıkar.
on, on, on üç.
Tamam.
on üç on üç.
<laughs> Tamam.
Bu kadar mı?
Söyle.
Bu kadar. Huz- huzurlu bir hayat.
YÖK'te atlamak istiyor bence.
E, onu da artık herhalde
Onu herkes atlamak istiyor.
Sen yapar, ya bu kızın İngilizcesi çok iyi bu arada.
herhalde atlarım ya, bilmiyorum. Yok ya bu arada.
Hakikaten çok iyi.
Yok ya, pronunciation'ım iyi diye herkes iyi zannediyor
Yok. Ben
Pronunciation çok iyi.
ama iyi falan.
ben Sena'ya her her konuda inanıyorum, tamam mı?
Sena sen aklına koyduğun her şeyi yapabilirsin.
Evet. <laughs>
Hayır, ben insana o, o inancı veriyorsun. Bir de ben seninle aynı odada yaşıyorum. Bak bir aydır seninle kıç kıça yaşıyorum.
Ya gerçekten mi? Ya benimle ilgili izlenimin bu mu? Çok iyi bu arada.
Evet.
Bilmiyorum.
Bence de yapabilirsin.
Öyle mi bilmiyorum ama iyi yani, öyle bir izlenim bırakmış olmam.
Öylesin öyle.
Tamam. Ya burası hep daha güzel ya. Burası çok hani...
Burası mı güzel?
Evet.
Ha, burası güzel tabii. Oraya ya karşı Değil de bilmiyorum, çok ağır geliyor.
Güzel. Tabii canım.
Bana garip geliyor.
Aa.
Hafif bir Karadeniz gibi hissettiriyor.
Söylüyormuş. Neredesin? Söyle.
Sesim güzel mi? Ben söyleyeyim.
Şuraya oturalım beş dakika, bize söyle. Görüşürüz.
Nereden geliyor ya?